Gönül durmaz, su gibi çalar. Gönül durmaz, su gibi çalar. Narı hasret ciğerim dağlar. Narı hasret ciğerim dağlar. Aramızda karlı dağlar yar yar, gözlerim ağlar. Sinemdeki yareleri yar gelir bana. Sinemdeki yareleri yar gelir bana.
Ah, Rabia, Rabia, bak kim geldi. Buyurun.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk kızım. Ne o, birini mi bekliyordun yoksa?
Yo.
Sana bir havadisim var. Bu sabah Peregrini bana uğradı. Vapura binmesine daha yarım saat vardı.
Vapur mu? Ne vapuru?
Memleketine gitti bu sabah. Bir telgraf almış. Annesi ölmüş. Babası acele yanına çağırmış. Bir miras meselesi galiba. Zannedersem uzun bir zaman orada kalması icap edecek.
Yoksa dönmeyecek mi?
Öyle bir şey söylemedi ama her şey aslına rücu eder kızım. Memleketi, harsı, kendi cemiyeti. Ee, bakarsın.
Bakarsın hiç dönmez değil mi? Size bir kahve yapayım.
Ölürken bile bir an olsun adını düşürmedi dudaklarından. Hepsini sayıkladı. İşlediğin günahtan dolayı bütün günlerini senin için dua etmekle geçirdi. Ölümünden bir ay evvel de bizzat babadan senin için bir af vesikası elde etti. İşlediğin günahın kefaretini vermek ve icap eden dini vecibeleri pişmanlık yemini etmek şartıyla bütün günahların affedilecek. Böylece annenin mirasına ve atalarının şerefli adına tekrar sahip olacaksın ya. Nedir o çaldığın? Nedir o çaldığın diyorum sana?
Hiç.
Acayip, adeta insanı büyüleyen bir melodi.
Müslümanların tekbiri, Allah'a seslenişi. Allah birdir, büyüktür. Ondan başka tapılacak, hamd edilecek Tanrı yoktur.
Annenin cenazesi bu evden çıkalı henüz birkaç hafta oldu. Bu dinsiz müzikle onun asil ruhunu tazip etmekten çekinmiyor musun?
Allah'a sesleniş bütün insanların hakkı değil mi? Allah, Hristiyan, Müslüman, herkesin Allah'ı değil mi?
O sadece iman edenlerin, kiliseye bağlı olanların Allah'ı.
Ya aşk, sevgi? İnsanlara olan sevgimiz.
Kendi dinimizden olmayanlara karşı merhamet duyarız. Sevgiye gelince, o sadece bizim yolumuzda iman edenlere layıktır.
İsa böyle demiyor. O herkesi seviyor.
İsa'yı bana mı öğreteceksin? Aklını başına topla oğlum. Annen o af vesikasını elde edebilmek için bütün ömrünce çalıştı. Bir insanın evladı için yapabileceği her fedakarlığı yaptı. Senden bütün isteği tekrar dinine ve ailenin başına dönmen. Şerefli bir insan olarak bunu yapmaya mecbursun oğlum. Yarın kilisede pişmanlık yemini edeceksin. Edeceksin değil mi?